Merhaba arkadaşlar, ben Doruk. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Minecraft videosuyla daha karşınızdayım. Arkadaşlar bu bir seri olabilir. Bildiğin normal. Oho. Aramsız bir şey bulduk. Bu arada çölde doğduk. En bulunmayacak yerde. Oh. Arkadaşlar 1.19 bu arada. 1.18 falan değil. 1.17 bir hatta hiç değil. 1.17 oynamadım zaten. 1.18 20 oynadım da 1.19 oynuyorum işte. 1.19 2 midir bilmiyorum. Tam hatırlamıyorum ne olduğunu. Yükledim. Böyle güncelledim daha doğrusu. Bakayım biraz buradan şey kasalım. Çölde mölde bir şeyler bulabiliriz inşallah. Şu şeker kamışları var. Bugün daha çok böyle büyü işlerine daha girişmeyeceğim. Biraz maden yaparız. Ev yapabilirim madenden sonra, küçük bir ev. Bu arada ondan değişik değişik sesler geliyor. Ben korkmaya başladım artık. <laughs> Mojang. Çok güzel bir yermiş burası. Bayağı beğendim. Alabilirim ama şunları hala. Oh my god. Evet, bir en azından blok toplamış olduk. O da iyi yanından bakalım olaylara birazcık. Tabii birazcık öyle oldu. Çölde inşallah bir şeyler buluruz dediğim anda zaten başımıza yıkıldı çöl. Sağ olsun. Çölü de çok sevdiğim için hiçbir ganimet bulamam çölde. Çöl konusunda dünyanın en şanslı insanlarından biriyim. Merkezde çölde. Dediğim anda karşıma piramit çıkar zaten benim. Her zamanki şansım. Çölde çok şanslıyımdır. Bir anda ondan ona dönen insanlar gibi oldum ve çölde çok şanslıyım arkadaşlar. Bir de patlamak istiyorum. Çok mutlu olurum patlarsam. Çöldeki bütün şansımı kullanarak. Hadi gidelim. Bunları zaten kullanacağız. Şuradaki şeker kamışlarını alalım. Zaten çölde sınırsız şeker kamışı gibi bir şey var. Şunları hemen çoğalım. Evet. Koşalım. Yep boy. Yep bye. Come on. Bu arada stick'le dövüşemeyiz. Uf. Bir tek acıktım. Çok güzel. Ben ama en güzel loot çıktı şu an. Bu arada güzel, ben daha geçmiyorum.
Bu nasıl bir şeydir bilmiyorum. Evet. Hala çıkmaya devam ediyor yemek. Hatta yemek. İp çok güzel bir olta ihtiyacımız falan karşılar. İki tane atımız oldu bile zaten artık. Sadece bir tane eğer ver be. Demir verdi bir tane, canı sağ olsun. Bloğumuzu da çıkma bloğumuzu da verdi. Suya yatkınlık vermiştir kesin. Güç 1. Ben buradan çıkıyorum. Buraya da çorduk. Evet. Çorduk izi de bırakamıyoruz artık. Nereden çıkacağız? Ha, tamam. Tamamdır. Hadi bakalım. Yeni işler, yeni yerler. Hadi bismillah. Hop gittik. Tamamdır. Buradan bir köy çıksa bebek gibi olur. Dünyanın en iyi yurtunu yaparız orada. Bu arada o köye yerleşirim ben. Ağacımız gram yok. Köyde zaten ağaç maç bulamayız. 100 gün çöl hardcore'a dönmesin inşallah bu, amin. Duvarlarımız bu yanda. Çünkü 100 gün çöl hardcore'a dönmesin yani, ben hayatımda hiç sevmem çölde. Yani Minecraft'ta hiç sevmem çölde mölde kalmayı. Orada bir yapı inşallah yerleşke görürüm. Yerleşkelere doğru gidiyoruz. Hadi bakalım. Arkadaşlar speedrun yapmamı istiyorsanız bu videoyu bayağı bir like atmanız gerekiyor. Çünkü ben speedrun'ı da hiç beceremiyorum. Hu. Bir kere deneyişim olmuştu bir kere. Ama normal yani seedlerde değil. Yani seed'de değil. Bir kere küçük bir deneyişim olmuştu. Onun dışında pek bir zaten Mobilens ve speedrun yapılmıyor. Burada bir şey var zaten. Oo, çok güzel mağaraya denk geldik. Kordisini alayım mı acaba? Neyse almayayım. Boş. Tabi. Tabi. Kaç. Arkadaşlar videoyu o kadar uzun tutmamaya çalışacağım. Şunları yiyeyim bunu. Çok yerleşkeler. Yerleşkeler, yerleşke dedim. Derinliklere inen mağaralar vardı. Burada arkadaşlar vardım bulursam zaten haberdar edeceğim. Biliyorsunuz zaten asla gelişmeyeceğim bu seed'de. Seed'in dünyada. Asla ama asla gelişmeyeceğim. Bu tepesine bir çıkmayı başarırsam bir yerlere gideceğim. Şuradan geldik zaten. Bir de piramit vardı.
Ya uy, gidiyorduk. Gidiyorduk. Bunlar bizi doyurmaz bu arada. Burada nereye atlayacağız? Asıl soru o şu an. Kafanızdaki soru bir tık olabilir. Bu olabilir. Evet, bir tık doğru iniyoruz şu an. Evet, bir tık yanlış inmeye başladık. Tamam. Şunu inersek çöker. Yemek yiyoruz bir sürü. Uf, gidek mi ya? Bence gideriz buradan. Tamam daha. Güzel gittik. Güzel indik. İnişimiz de çok... Oo! Orada bir şey var. Yerleşke görüyorum orada bir tane. Çok mutluyum şu an. Buna odun kırabileceğiz. İlk günü arkadaşlar mağaralarda geçirmek dünyanın sıkıcı işi. Mağaraya inmeyi hiç sevmem Minecraft'ta. Mağarayı hiç sevmem. Köy bulursam hayattaki şansımı zaten bazen kullanmış olurum. Evet. Koş. Toprak. Toprağa doğru koşuyoruz. Evet. Düz bir yerleşke galiba orası. Çok mutluyum. Çok mutluyum düz bir yerleşke olduğundan dolayı. Hemen şuradaki... Burada kamışı ne yapacağız diyorsunuz arkadaşlar. İleride büyü işlerinde zaten bize o kadar kamış lazım olacak ki. Bir bitti bu arada. Burada anca. Oo, çok kötü. Biz bildiğim bir yerde hapsolmuş gibiyiz hocam şu an. Biz bir tık yemiş olabiliriz naneyi. Naneyi yedik. Abi çık yukarı koş ya. Yani sadece koşacağız şu an. Arkadaş olmazsa başka bir... Uuu. Köyler bu arada yani şey köyde iyi loot var. Çöl köylerinde iyi lootları var yani şimdi. Burada çölden de çıkmak canım istemiyor da yemek sorunu çok fazla var be. Olmazsa büyük çölün koordisini alırız toprağa moprağa çıktığımızda. Da toprak yok ki abi. Toprak var da çok az var yani böyle arada. Arada çok az böyle koyun moyun bulsam direkt zaten keseceğim. Köy. Allah'ım sana şükürler olsun ya Rabbim. Burada ölecektim yüksek ihtimalle. Ekmek lütfen ekmek. Ekmek ya.
Ekmek koşamıyorum artık. O köye zaten yetişemeyeceğim. Yetişirim ya, yetişirim. Ne kulesi de var. Yemek. Yemeğe doğru gidiyorum şu an arkadaşlar. Koyun koordinatını alacağım. Buraya yerleşeceğim yüksek ihtimalle. Baya yakınlarda bir yer bulursam oraya da yerleşebilirim. Evet. Oo, yemek pişirme yerleri falan var. Arkadaşlar videoyu çok uzatmak istemiyorum. Burada yataklar var mı? Evet varmış. Çok mutluyum şu an. Uyuyalım ben. Hii, haritacı bile var. Ne satıyorsun? Abi ne satıyorsun? Burada arkadaşlar bu yüksek ihtimalle şey haritası falan veriyor. Senin kullanıcı haritacı abi. Gece olsun uyuyalım. Diğer günde yüksek ihtimalle veda ederiz. Evet, bu biraz bu video keşfe yönelik oldu. Evet arkadaşlar. Bu videoyu beğendiyseniz videoma like atıp abone olmayı unutmayın. Yorumda yazarsanız çok mutlu olurum. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.